Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Bugün nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Sizin niyetinizi içtim, kapattım ve şimdi sizin niyetinizi açıyorum. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum size. Fincanınıza ve tabağınıza da bakacağım. Genel bir bakım olacak arkadaşlar. Umarım her şey gönlünüzce olur. Her şey istediğiniz gibi olur diliyorum. Kim izliyorsa bu çay falı onun niyetinedir. Sizden ricam dileklerinizi tutabilirsiniz. Yorumlara isteklerinizi, arzularınızı yazabilirsiniz. Bakalım çay falınızda neler çıkacak ve başlıyorum güzel insanlar. Evet, bakın bu fincanınızın şöyle göstereyim size, görün bakın. Bakalım neler çıkacak dostlarım. Şöyle söyleyeyim, baş edemediğiniz biri var. Yani biriyle ben artık başa çıkamıyorum. Yani baş edemiyorum diyorsunuz. Ben de hani ne yapacağım, ne edeceğimi şaşırdım diyorsunuz arkadaşlar. Ama toparlayacaksınız. Yani bu baş etmek istediğiniz kimse artık onu bana baş ediyorsunuz arkadaşlar. Yani başka çarem yok, yapacak bir şey yok diyorsunuz ve baş ediyorsunuz dostlarım. Burada 5 vakit var. 5 gün, 5 hafta, bu 5 ay bile olabilir. Yüzünüz çok gülüyor. Yani sizi rahat ettirecek, <coughs> sizi mutlu ettirecek burada gelişmeler var. Yüzünüz bayağı böyle bir gülecek dostlarım, onu söyleyeyim size. Artık bir rahata kavuşuyorsunuz. Böyle bunalmışsınız, daralmışsınız. Artık dediğim gibi bir rahata kavuşacaksınız arkadaşlar. Yani kavuşamamışsınız ama yakın bir zamanda rahata kavuşuyorsunuz. Enerjiniz de yerine geliyor, keyfiniz de yerine geliyor dostlarım. Güçlerinizi birleştiriyorsunuz siz. Hem maddi hem manevi siz ailecek güçlerinizi birleştiriyorsunuz ve çok güzel yerlere geçiş yapacaksınız. Bu geçişler size çok çok iyi gelecek ve sizi çok da mutlu edecek geçişler olacak arkadaşlarım benim, yani öyle söyleyeyim size. Şu an zor bir dönemdesiniz, dar bir dönemdesiniz. Bu dar dönemi de zor dönemi de atlatıyorsunuz arkadaşlar. Yani hayatınızdan bu darlık da gidecek, bu zor dönem de gidecek. Çok böyle bir düşünüyorsunuz, taşınıyorsunuz. Yani bir şeylerin böyle hani üstesinden gelmek istiyorsunuz ama böyle bir türlü gelemiyorsunuz. Merak etmeyin, bu yıl bitmeden geleceksiniz.
Kaçan kovalanır derler, yakalıyorsunuz siz. Biri kaçıyor ve siz de onu yakalayacaksınız arkadaşlar. Yani hiç merak etmeyin. Kaçanı yakalıyorsunuz dostlarım, öyle söyleyeyim size. Büyük bir hırsızlık yapmış biri var sizin hayatınızda. Kalbinizi mi çaldı, paranızı, bir şeyinizi mi çaldı? Bu kişi şimdi geri getiriyor. Yani bu çalmış şeyi ne çaldıysa sizden onu geri getirecek. Bilmiyorum siz kabul eder misiniz, etmez misiniz ama bu çaldığı şeyi geri getiriyor arkadaşlarım benim. Onu söyleyeyim size dostlarım. Elinize sizin bir evrak geçiyor. Bu evrakla beraber çok güzel bir yere gideceksiniz. Böyle kafa dağıtacağınız, mutlu olacağınız, sevineceğiniz çok özel, güzel bir yere gidiyorsunuz. Bu evrak size çok çok iyi gelecek ama. Yüzünüzü, gözünüzü güldürecek yani, öyle bir evrak geliyor dostlarım. Bazı alışkanlıklarınızdan siz vazgeçeceksiniz arkadaşlar. Sizin böyle bazı alışkanlıklarınız var. Bu alışkanlıklar sizi çok yormuş, çok da nazar getirmiş. Yani şu an sizde acayip büyük bir nazar var. Onu net belirteyim size arkadaşlar. Çok göz var. Çok aşırı derecede de size nazar var. Aman aman kendiniz okuyun. Nas Felak okuyun. Ayetel Kürsi okuyun. Bunlar da size çok çok iyi gelir. Onu söyleyeyim size. Büyük bir şans kapınızı çalıyor dostlarım. Yani sizi rahat ettirecek, sizi mutlu ettirecek çok büyük bir şans geliyor ve sizin kapınızı çalıyor arkadaşlar. Bu kapı size çok iyi gelecek. Hayırlı bir kapı, öyle söyleyeyim size. Amacınıza ulaşıyorsunuz. Sizin büyük bir hayaliniz var. Büyük bir amacınız var, büyük bir hayaliniz var. Bu amacınıza da, bu hayalinize de siz hiç merak etmeyin, kavuşuyorsunuz arkadaşlar. Çok yorulmuş, çok da bunalmışsınız ama siz hiç merak etmeyin, dediğim gibi kavuşuyorsunuz dostlarım. Sizin üzerinize çok büyük bir yorgunluk var arkadaşlar. Ama siz bu yorgunluğu atacaksınız. Hiç merak etmeyin. Biraz daha zamanı var, atıyorsunuz.
Şöyle söyleyeyim, kendinizle alakalı bağlısı böyle sağlık sıkıntılarınız var mı dostlarım? Siz bunları toparlıyorsunuz ve bunları da düzeltiyorsunuz. Bu sıkıntılar sizi çok <coughs> yormuş, çok da üzmüş. Ama siz hepsini hiç merak etmeyin. Teker teker adım adım toparlıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, sürekli kavga ettiğiniz biri var mı sizin dostlarım? Yani artık o kişiyle siz kavga mavga etmeyeceksiniz. Yani kimle kavga ediyorsanız dediğim gibi artık kavga mavga etmeyeceksiniz arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. <laughs> 26 rakamı çıkmış. Bakın 2025 yılındayız. 2026 sizin için çok uğurlu bir yıl olacak. Öyle gözüküyor çünkü. Sizi mutlu edecek, sizi sevindirecek ve sizi rahatlatacak çok güzel bir yıl arkadaşlarım benim. Onu söyleyeyim size. Burada arkadaşlar çatlayacak taş var resmen. Yani taş olsa çatlar derler ya. O kadar çok kıskanç var ki sizin çevrenizde. Bunlar sizi hiç çekemiyorlar. Yani öyle böyle değil. Çok fesat var çevrenizde. Çok da kıskanç var. Sizin bunlara gözünüzü dört açıp dikkatli ve temkinli olmanız lazım dostlarım yani. Onu söyleyeyim size. Burada sizin hayallerinize karışan biri var mı? Bu kişi artık karışamayacak. Yani bu kişi sizin hayallerinize karışıyor, böyle müdahale ediyor. Ama dediğim gibi artık karışamayacak ve müdahale de edemeyecek. Öyle söyleyeyim size. Büyük bir değişim yapacaksınız kendinizle alakalı. Bu değişim size iyi gelecek arkadaşlar. Yani sizi mutlu edecek, sizi sevindirecek ve sizi rahatlatacak büyük bir değişim yapacaksınız arkadaşlar. Huzur bulacağınız bir değişim hem de yani öyle söyleyeyim size. Şöyle sürekli ağladığınız bir konu gözüküyor sizin. Ama artık ağlamayacaksınız. Yani bir şeye çok ağlıyorsunuz, çok kafaya takıyorsunuz ama bu sizi çok yormuş, onu söyleyeyim size. Artık böyle ağlamayacaksınız ve kafaya da takmayacaksınız dostlarım. Bunu net belirteyim size arkadaşlar.
Çıkmazda olduğunuz sokaklar var. Siz <coughs> bu çıkmazda olduğunuz sokaklardan kurtuluyorsunuz dostlarım. Çok az kalmış, onu söyleyeyim size. <coughs> Artık inanmamaya başlayacaksınız. Siz şu an hayatınızdaki kişiye artık inanmıyorsunuz. Bu bir olur, iki olur. Ben artık ona hiçbir şekilde inanmıyorum diyorsunuz ve <coughs> inanmıyorsunuz da arkadaşlar, öyle söyleyeyim size. Sizi koruyup kollayan çok kişi var, biliyor musunuz? <clears throat> Böyle çok seviliyorsunuz, sayılıyorsunuz. Sizi çok böyle koruyup kollayanlar var yani. Onu söyleyeyim size arkadaşlar. Bu çok güzel bir şey. Bakalım tabağınızdan neler çıkacak dostlarım. O dileğiniz ne güzel akıyor. Sizi rahat ettirecek, sizi mutlu ettirecek, sevindirecek dileğiniz çok özel, güzel bir şekilde akıyor arkadaşlarım benim yani. Onu net söyleyeyim size dostlarım. Bakın bu da tabağınızın şöyle göstereyim. Bakalım tabakta neler çıkacak. Çok güzel sevinç gözyaşlarınız var. Size huzur verecek, size mutluluk verecek, sizi rahatlatacak. Çok özel, güzel sevinç gözyaşlarınız çıkmış arkadaşlar. Bunlar çok da müthiş çıkmış yani, öyle söyleyeyim size dostlarım. Kafanızı karıştıranlar var ama bunlar artık sizin kafanızı karıştıramayacaklar. Yani sizin kafanızı kim karıştırıyorsa dediğim gibi artık karıştıramayacaksın kafanızı dostlarım, onu söyleyeyim size. Sizi böyle çok üzen kişiler var arkadaşlar. Böyle o kadar çok üzüyorlar ki sizi. Keyfinizi kaçırıyorlar. <coughs> Moralinizi bozuyorlar. Ama bunlar artık sizin keyfinizi kaçıramayacaklar ve moralinizi de bozamayacaklar. Kim sizi üzüyorsa onları bir bir hayatınızdan teker teker hepsini çıkartacaksınız. Onu söyleyeyim size arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, çok bu aralar dalgınsınız. Öyle mi yapsam, böyle mi yapsam, şöyle mi yapsam bir dalgınlık var üzerinizde. <coughs> Bu dalgınlığı atacaksınız siz. Bu dalgınlık sizi bayağı böyle bir yormuş arkadaşlarım benim. Enerjinizi çok düşürüyorsunuz siz. Böyle keyfinizi, enerjinizi o kadar çok, o kadar çok düşürüyorsunuz ki yani bu kadar çok keyfinizi, enerjinizi düşürmeyin arkadaşlar. Yani bu size tam tersi olarak gelir ama onu söyleyeyim size.
İçinize ata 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 birikmiş birikmiş birikmiş, artık böyle bir içime hiçbir şekilde atmayacağım diyorsunuz. <laughs> Yani içinize atmışsınız atmışsınız, dediğim gibi birikmiş birikmiş, bayağı böyle bir yorulmuşsunuz. Ama artık hiçbir şekilde yorulmayacaksınız arkadaşlar. Bu birikmişlik sizi çok yormuş. Artık böyle hiçbir şey içime atmayacağım ve biriktirmeyeceğim de diyorsunuz ve biriktirmeyeceksiniz de. Öyle söyleyeyim size dostlarım. Bazı şeyleri taşımama kararı alacaksınız. Böyle bazı şeyler sizi çok yoruyor, üzüyor, böyle bir moralinizi bozuyor. Artık böyle bir taşımama kararı alacaksınız bazı şeyleri arkadaşlarım benim, yani onu söyleyeyim size. Şöyle söyleyeyim, siz bir ev işiniz var mı? Böyle evle ilgili bir sıkıntınız var sizin. Bu sıkıntıyı çözeceksiniz. Yani sizin evle alakalı bazı sıkıntılarınız var, bazı böyle stresleriniz var. Bunlar sizi çok yormuş, yormuş, yormuş ama artık bunları bir <coughs> çıkartmam lazım hayatımdan diyorsunuz. Ve tek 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 bunları çıkartacaksınız. Özlediğiniz biri var. Uzakta mı bu kişi? Bu kişi sizin her an yanınıza gelebilir arkadaşlar. Çok uzakta kalmış. Sizi çok seviyor, sayıyor, hem de değer veriyor. Çok uzakta kalmış. Dediğim gibi ne yapıp ne edip bu kişi sizin galiba yanınıza gelecek. Çünkü bu engelleri artık aşmak istiyor. Yani bir şeyleri böyle bir toparlamak istiyor ve sizin <coughs> yanınıza gelecek, öyle diyeyim size. Savaşıyorsunuz ve savaşı kazanacaksınız. Sizin çok az kalmış. Yani savaşı kazanmanıza hem de bayağı bir az kalmış, öyle söyleyeyim size. Devran size dönüyor. Hep dönmemiş dönmemiş ama bu sefer devran yüzünüze gülecek ve bu devran artık böyle bir size de dönecek arkadaşlar. Onu net belirteyim size. 6 vakit, 6 gün, 6 hafta içerisinde karşı cinsin büyük bir sürprizi var. Evet arkadaşlar, zil bildirimlerinin tümünü işaretleyerek ücretsiz kanalıma abone olabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.